Buraya inecek aşağı belli.
Tamam
Şunları çıkarın evden, şunlar çıksınlar. Ay!
Bir şey olmaz. Bağırma Miloş be. Ya arkadaş ya.
Aa!
Şu telefonumu al.
Yediklerimi benim yiyeceğim.
Geçin bu tarafa, komple geliyor.
Buraya dayayacaktık bir şey olmaz.
O tarafa çık, bu tarafa geçin, komple geliyor, geliyor, gel.
Buraya dayarsa burası gelir aşağı. Yediklerimi. Nereden bulaştın sana? Ay kaç. Al uşakları. Ay! Aa!
Aha geldi. Kaç!
Ben kaçar mı?
Kaç! Kaç!
Vermez vermez, korkma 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 korkmayın korkmayın lan.
Tamam. Tamam.
Tamam bir şey yok.
Evet oradayız. He, evin oradayız. Yakınlarda mısınız? Bir gelebilecek misin reis ya? Bir iki cümle bir şey söylesem bize de. Şöyle seslensek güzel. Mecburiyet bir çalışmaz abi. Emre niye bakıyorsun? Biz olay yerindeyiz ya. Ayağı büyük ya. Büyük büyük.
Ee, ben Yaman Koçaklı. Ee, evin kardeşiyim, yani sahibinin kardeşiyim ama e, vallahi işte şu an e, herhangi bir yerden bize bir bir herhangi yardım demiyoruz yani. Biz burayı yapılmasını talep ettik. Her yere de gittik. Ama şu ana kadar bir herhangi bir gelin gelen giden yok. Ee, bir gelen işte bir her şeyle telefonla olacak zannediyorlar. Arıyorlar bizi. Ee, herhangi bir şu ana kadar bir şey yok. Yani bizi arıyorlar işte telefonla her şey oldu sanıyorlar ama herhangi bir olan bir şey yok yani. Bize dediler ki e, otele gidin. Otelde kaldık bir gün. Sabahsı dediler ki otel, e, hatta telefonda bize dediler ki yani sizi sokakta koymayız. Bize dedik ki tamam Allah razı olsun. Hani gereken neyse yapıyorsunuz. Sabahsı oldu. Dedikiler e, işte siz otel işiniz bitti. Kira bulun, kiraya çıkın. Tamam, güzel. E, gittik, kira aradık. Ama kirada herhangi bir bize telefonla arıyoruz, oraya gidiyoruz. Romanız değil. Yok ev sahibi vermedi. İşte ev sahibi vermiyor falan. Romanız değil, dışlanıyoruz hani. Biz hani buranın yapılmasıyla alakalı e, bir öncülük istiyoruz yani. Hani onun bunun evinde kalmak mecburiyetinde değiliz. Hani Bir şey istemedik yani, çok bir şey istediğimizi sanmıyorum. Hani e, bu belediye başkanı yol yapıyor da iş mi yapıyorum zannediyor. Anlamadım yani. Herkes görüyor onların e, bir şey yapmadığını. Onlar ama bir şey yapıyorum zannediyor. Hani bir insan gelir şuraya bir geçmiş olsun, neye ihtiyacınız var? E, üzülmeyin, tamam hallolabilecek bir şey der yani. Hani bunlarda hiçbir şey yok. Bunlar ottuğu yerden iş çeviriyor. Yani bir insan bir gelir yani şuraya bir bakar, şuranın haline bak yani, bu buranın hali normal bir şey değil yani. Evin içine girsen otursan, onun bunun evinde kalmasak da otursak bu sefer biz de gideceğiz içinde, can kaybolacak. Aşağıdaki evler zaten sıkıntıya girdi. Hani bunun için biz elimizden geldiği kadar mesela bir şeyler, şu brandayı bile biz çektik yani. Şunu bile biz çektik. Yani belediyeden veyahut da herhangi bir yerden bize herhangi hiçbir şey yapılmadı şu ana kadar. Geliyorlar sabahtan, bir buraya gelen bir polis.
Bu merdiveni kırıldığını biliyor. Kimse en aşağıya inemediğini de biliyor. Bu merdiveni yapsaydı, buraya duvar çekseydi bu kadar can yanmaya gerek yoktu. Ama ki o tutuvamış yol, tutuvamış kanal. Sürekli kanallarla uğraşacağına burada kaç tane can yaşaya. Şimdi aşağılardan da sıkıntı çıktı. Milletin evini, evinin üstüne koştu. Kimsenin evine sığınamıyorum. Kimsenin evinde yatamıyorum. Yani kalan üç günden beri bu kış değil de bize bir çile, bir azrap. Allah rızası için bir evveli benim evimi yapmak, bir de beni bir yere yerleştirmek. Sıcak yuvaya, sıcak ekmeğe hasret gitti.